Emre Mor indirdi. Emre Mor son çizgide topuk pası Alioski. Alioski ceza sahasına baktı, yapmadı.
Hadi iyi orta Zayt.
Şimdi Zayt yerden pas ceza sahası İrfan Can iki kişi kapattı.
Harika. Devam.
Bir topuk pası, bir vuruş.
Şutum var.
Müthiş bir atak bu. Alioski kale alanında. Şimdi top.
Devam Batshuayi. Devam Batshuayi.
Haydi Batshuayi, şutun var. Şutun var. Vurmadı. Savunma kapattı Arao. Şimdi pas. Miha Zayt sağa doğru. Haydi Ferdi yap şunu.
İyi orta be Ferdi.
Ferdi'nin ortası. Elle müdahale.
El var ya.
Ver hocam penaltıyı, verdi penaltıyı.
E ver penaltıyı. Ver penaltıyı. Doğru.
Elle müdahale, penaltı. Ceza sahasına ne kadar çok girerseniz, ne kadar orta yaparsanız, ne kadar zorlarsanız o kadar çok penaltı alıyorsunuz. Olay tamamen bu. Yine Ferdi. Daha önce Osayi'nin buna benzer bir ortası penaltı getirmişti.
Evet.
Bu kez Ferdi'nin ortası. Evet. Şimdi e, bir el kapalı ama öndeki el açık. Topu karşıladığı el açık. Hakem tereddüt etmedi, penaltıyı verdi. E, sol eli sol eli çok net bir şekilde açık ve topun geçmesine engel oluyor.
Çok net ya. Çok net penaltı ya.
Topun hızını kesiyor. Bak görüyor musun? El böyle geliyor.
Evet.
Tam topa vururken açıyor.
Geçen haftaki pozisyonun aslında bir benzeri.
Daha neti.
Verilmeyen. Daha neti ama o da netti ama bu daha net.
Daha neti. O, o da netti ama o, orada daha bak şu hareketi yapıyordu orada dirsek.
Ama orada da yine refleksle kolunu açıyor.
O da penaltıydı. Bu daha net penaltı.
Bu da bu da bu zaten çok daha net penaltı canım.
Çok net penaltı. Şimdi bu pozisyonla alakalı zaten hakem görmüş, vermiş. Herhangi bir şekilde pozisyonla alakalı tartışılacak bir durum yok. Penaltıyı kazanmış olmamız ve on yedi
Hakem sadece emin olmak için yardımcısına baktı. Yardımcı zaten işaret etti.
yardımcı zaten daha net görmüştür muhtemelen.
Tabii.
Michi kullanacak. Michy Batshuayi on yedinci dakikadan çıkıyoruz. Atatürk Olimpiyat Stadyumunda öne geçme şansı. Haydi Batshuayi, işareti bekliyoruz. Hakem oyuncuları uyardı. on sekizinci dakikaya da girdik. on sekize girdik. Michy Batshuayi, hakemin uyarıları hala devam ediyor.
Tabii.
Diğer taraftaki yayın diğer tarafındaki oyuncuları da uyarmaya gitti. Jorge Jesus
Haydi Miçi.
heyecan içerisinde. Haydi Michy Batshuayi.
Haydi Miçi.
Öne geçelim. Erken gol önemli. Batshuayi işaret geldi. Michy Batshuayi, Jansen dikkatli. Michy Batshuayi tam köşeye bıraktı.
Bravo. Tam köşeye. Bravo Batshuayi.
Köşeyi tutturdu ama topu çıkaramadı. Jansen. Fenerbahçe Atatürk Olimpiyat Stadyumunda Michy Batshuayi ile bir sıfır öne geçiyor. Ve üçüncü Süper Lig golü. Avrupa'da da attığı goller var. Gerçekten arka arkaya e, dört maç, dört maç üst üste gol atmıştı ve kısa bir aradan sonra bu maçla yine gollerine dönüyor.
Toplamda altı.
Batman iş başında. Fenerbahçe bir sıfır önde. Olimpiyat Stadyumunda İstanbulspor karşısında ilk bölümde erken bir gol bulmak önemliydi. Bu sezon erken bulduğumuz, gol bulduğumuz maçlardan biri oldu İstanbulspor mücadelesi. Yine ceza sahasına çok organize geldiğimiz, kalabalık geldiğimiz bir pozisyondu. Ferdi ortaya çıktığında çok sıkışık bir alana girdi ve oradan topla beraber çıkamadı. Top kaybı geldi. Şimdi baskı, Arao topu aldı. Şimdi Emre Mor, Arao tekrar Emre Mor'un önüne bıraktı. Emre Mor hareketli. Emre Mor sağında İrfan.
İrfan boş.
Sağdan Ferdi gitti.
Çek soluna vur.
İrfan ve top ağlarda gol.
İrfan! Çek soluna vur İrfan.
İrfan çekti vurdu.
Çek soluna vur İrfan.
Birinci denedi, üstten dışarı gitti. İkinci de denedi, ağları buldu. Ram maçında attığı gol ama biraz E, kalecinin diğer tarafına yerden çok klas, çok güzel.
Bu sefer yerden.
Her şey Ara'nın orta sahada yaptığı preste başladı. Topu kaptıktan sonraki Emre Mor'a verdiği topuk pasıyla da golün hazırlayıcılarından biri oldu. Ve İrfan'ın da sol ayağıyla kalecinin ters tarafına yaptığı mükemmel vuruş. Kaleciyi ters ayakta yakalıyor.
Üç oyuncu var ya önünde. Bak üç oyuncu var önünde.
Ama beklemiyor kaleci o köşeye.
Evet.
Jensen diğer köşeyi bekliyor ama İrfan diğer köşeye vuruyor. Kaleciyi ters ayakta bırakıyor ve müdahale edemiyor Jensen. iki sıfır çok güzel bir gol. Bu gol önemliydi. Devre bitmeden ikiyi buldu. Üçledi bugün. Çok iyi takım. Onu da hani Rennes'i böyle bazı insanlar küçümsemeye çalışıyor ama
Yok tabii Ren, Ren tabii biliyorsun yani Rennes'i şu an Türkiye'de sosyal medyada özellikle bir grup var. Ee, Yani Rennes takımını doğrudan Fransa Ligi'nde işte küme düşmemeye oynayacak bir takımmış gibi görüyor. Bu arada Salah'ın pası kısa kaldı ve İstanbulspor farkı bire indiriyor. Topalli'nin kaydettiği golle Salah'ın Altay'a pası kısa kaldı. Topalli araya girdi. Altay'dan topu kurtardı. Ardından da kırk sekizinci dakikada maçta durumu Topalli
yani hiçbir pozisyon yokken Salah'dan çok gereksiz bir geri pası. Yani bir
yani geri pası ama daha hızlı gönderse evet.
çok tembel bir pas. Yani bu, bu pası o kadar kısa vermiş ki top bir daha hızlı da kesmiş. Yani burada Altay
Evet, topu kesti. Topalli araya girdi ve maçta durum iki bire geldi.
yani tamamen bir bonus oldu. Bonus e, İstanbulspor için. Yani tabii ki umutlandırdı onları. Hiçbir pozisyonları yokken, e, hiçbir kalemize şutları bile yokken maalesef bir anlık e, hata. Tabii yani Atilla'ya da kızamıyorsun. Adam aylardır dinlenemiyor. Her maçta oynuyor Serhan. Çok kolay değil. Tabii Attila Szalai'nin hani bu yaptığı hata e, yorgunlukla alakalı veya değil. Ondan bahsetmiyorum. Genel olarak oyuncunun performansından ve hiç dinlenemeden oynamak zorunda kalmasından bahsediyorum. Yani bu tip hatalar olabilir. E, tabii ki olmamasını tercih ederdik ama şimdi hemen bir go- gol daha bulup yeniden farkı ikiye çıkarmamız lazım.
Şimdi Batshuayi'den sol kanada güzel bir pas.
Çabuk cevap.
Emre Mor topla ilerliyor.
Haydi Emre.
Sol köşe gönderinin önüne doğru gitti.
Gir içeri. Gir içeri. Geç onu.
Emre Mor rakibinden sıyrıldı.
Ver pasını.
Emre Mor ortaya çevirdi. Son anda savunmaya koydu. Top kornere gitti. Atak yönüne göre sol kanattan köşe vuruşu kullanacağız.
Emre Mor yine birebir de çok rahat sıyrıldı. Ama
Yardım da gelmişti orada Alioski'den ama öncesinde ortayı düşündü Emre Mor. Top savunmadan sekti ve kornere çıktı. Atak yönüne göre sol kanattan köşe vuruşunu kullanacağız. kırk dokuzuncu dakika sona ermek üzere Atatürk Olimpiyat Stadı'nda. İrfan köşe vuruşunu kullanmak üzere. altı oyuncu var ceza sahası içerisinde bizden. İrfan yaptı ortasını penaltı noktasına doğru bir kafa gol!
kafa ve gol be! Michi!
Michy Batshuayi!
Michi! Michi gol!
İrfan Can kondurdu topu Batshuayi'nin kafasına, tam köşeye gönderdi topu Batshuayi, üç bir.
Süper bir gol. İkinci golünü attı bu maçta.
Bravo Michy.
Ya gerçekten e, İrfan'dan
Ama İrfan öyle bir orta yaptı ki zıplamasına bile gerek kalmadı Batshuayi'nin.
aynen kondurdu. Resmen kondurdu. Ama bak herkes önde. Michy Batshuayi çok iyi boşaltmış. Yani kendine çok iyi bir pozisyon yaratmış.
Tabii.
İrfan'ın ortası çok iyi sıçrıyor. Yine Jensen e, köşeye giden topu uzanıyor ama dokunamıyor. Michy Batshuayi'nin ikinci golü, İrfan Can'ın bir golü bir asisti oldu. Yani maçın oyuncusu iki oyuncu arasında gidip geliyor.
Tabii.
Ama bu reaksiyon, yani golü yedikten bir dakika, bir buçuk dakika sonra mı attık Serhan? Yani çok hızlı bir cevap vermemiz.
Ya kağıt üstüne baktım bir dakika sonra aslında ama bir buçuk dakikaya yakın.
Evet, saniyelerle beraber bir buçuk yani bire getirdi. Uzun süre sonra bugün Serhan Lincoln yedek başladı ama oyuna dahil oldu yine.
Evet.
Sekti top Valencia kovaladı, girer girmez bir hata kovaladı. Batshuayi de orada, savunma şimdi uzaklaştırdı. Haydi İrfan.
Evet, yani sağ bekte Osayi Samuel var. Ferdi sol beke geçti. Önde Lincoln oynuyor Fenerbahçe'mizde.
Aman derinliğe dikkat. Yok offside.
Bu arada savunma arkasına pas.
Yok.
Offside yok. Altay kalesini terk etti.
Kay kay kay.
Topalli'nin vuruşunda top ağlara gitti. Farkı bire indiriyor İstanbulspor altmış yedinci dakikada.
Ya işte bu çizgi savunmanın arkasına sarktıkları an.
Evet.
Bu arada yardımcı hakem bir bayrak kaldırır gibi oldu, sonra indirdi. Fark ettin mi onu? Ben ben bu arada offside yok diye gördüm.
Evet.
Arkadan çıkıyor. Evet, çok net bir şekilde.
Ebert'e, Ebert'ten Oğuzhan'a, Oğuzhan geriye döndü Okan'a. Okan, Okan'dan en gerideki kalecisine Jensen. Jensen'in pası, ön alanda baskımız sonuç verdi, kazandık topu şimdi Crespo'dan pas.
Haydi, haydi, haydi. At bitir, ver pasını. At şunu, gol be!
Batshuayi verdi pası, Valencia!
Gol be Valencia be!
Enner Valencia!
İşte bu be! Bravo size. Yine önde baskı.
Batshuayi asist, gol Valencia, dört iki dakika seksen altı.
Yine önde baskı. Ya çok şükür. Belki de maçı bitiren goldü ama önde baskı. Yine kazandık.
Evet.
Çabuk oynadık. Crespo. Crespo.
Bravo Crespo. Bravo Crespo.
Crespo. Yine topu kazanan Crespo. Ee, yani Ferdi'nin gayreti, Crespo'nun asisti, Batshuayi'nin pası, Valencia'nın golü. Bu dört oyuncunun e, payı var. E, asisti yapan Michy Batshuayi aldı at dedi. Valencia'ya bitirmek kaldı. Valencia'da oyuna girdi, golünü attı. Michy Batshuayi iki golünün yanına bir de asist koydu. Gol de Valencia'ya yazıldı. E, bu arada Michy Batshuayi'yi e, tebrik ederken aynı zamanda bizim YouTube ekibinden sevgili Çağlar'la maç öncesi, her maç öncesi bir analiz yaparız. <laughs> e, bugün ben dört bir dedim. E, yaklaştım ama esas onun Michy Batshuayi abi bugün iki gol yaz dediğini hatırlatayım. Onun da hakkını teslim edeyim. E, bilmiyorum kalan bölümde hat-trick'e gider mi Batshuayi ama şu anda Çağlar'ın e, o iki gol tahmini e, Michy için tuttu. Bir de asist yazdı yanına. Valencia'da golünü attı. Evet, zaman zaman gerildik, zaman zaman kendi kendimize zora soktuk maçı. E, ön alanda yaptığımız baskıyla Lincoln aldı. Pası yok, offside. Yine ikiye bir var.
Orta boş.
Valencia Batshuayi bitirdi. Yok offside.
Batshuayi. Michy Batshuayi, Michy Batshuayi beş iki dakika seksen sekiz.
Bu kez
Bu kez roller değişti.
bu kez evet Valencia.
Asisti yapan Valencia, golü atan Batshuayi.
Yine çıkamadılar. Yine top kaybı yaptılar. Artık e, İstanbulspor takımının gardının düştüğü bölüm beşinci gol geldi. Yine çıkarken top kaybı. Bu kez araya giren Lincoln. Lincoln'un pası yok offside.
Offside.
Yok.
Yok offside çizgi.
Yok yok offside yok.
Valencia offside dedi. Bozmuş ortadaki oyuncu. Aldı at dedi. Michi attı. Bak Michi hat-trick yapar mı dedikten kaç saniye sonra yaptı?
İki.
yirmi, yirmi <laughs> belki.
<laughs> O kadar bile değil ya.
Ama evet yani gerçekten.
Daha biz bahsediyorduk. Top Valencia'ya gitti zaten orada.